Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Fox TV'nin yeni dizisi Kefaret dizisinin setinden yepyeni kareler getirdik. Pazar akşamlarının iddialı dizisine çevrilen Kefaret dizisi bu akşam ikinci bölümüyle Fox TV ekranlarında yayınlanacak. Nurgül Yeşilçay'ın muazzam oyunculuğu ise muhteşem. Herkes güzel oyuncumuzu çok özlemişti. Kefaret bir ailenin parçalanma öyküsü. Bakalım bu öyküyü izleyiciler ne kadar sevecek ve ne kadar güzel reyting toplayacak. İlk bölümüyle ortalama bir reyting toplayan dizi umarız bugünkü yani ikinci bölümde muhteşem reytingler toplar. Çünkü Fox TV'nin her bir dizisi çok seviliyor ve izleyicisinin kalbinde taht kurmayı başarıyor.